Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuna Gel kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün yine Roblox'a devam ediyoruz.
Merhabalar. Yine yeni bir oyunla devam ediyoruz arkadaşlar.
Neydi? Neydi?
CreepBob oyunun ismi.
Krep Bob.
Herhalde bir aşçı.
Bir aşçı var ve manyak bir şeye benziyor.
Böyle bir köfte möfte ızgara mızgara yapıyor.
O dişler ne ya?
Yine bir kaçış oyunu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Başlıyoruz bakalım nasıl bir oyun.
İnşallah kaçabileceğiz.
Şöyle kapatalım. Hop.
Evet, yakışıklı Roblox oyuncumuz yine burada her zamanki gibi.
Anam.
Ne oldu ya?
Öldüm.
Aa, dikkat et o zaman ya. Bu mu yiyor? Şu mu yedi bize?
Aa. Hayır, buradan zıplayacağız.
Ha, oyuna başlamış mıyız şu anda? Ay inanmıyorum arkadaşlar.
Başlamışız.
Evet, oyuna başlamışız. Dikkatli ol o zaman.
Anam.
Dikkat et. Hadi zıplasana. Niye bekliyorsun? Neyi bekliyorsun ya?
Ya orada bir sıkıntı, orada bir sıkıntı var zannettim o yüzden.
Ay ya.
Gönül.
Tamam. Evet.
Ay geçtik.
Şimdi nereye girdik bakalım?
Şu an geçtik.
Ne gülüyorsun ya?
Evet.
Ne bizi korkut? Aa, burada.
Aa, gördün mü?
Krepçi burada.
Şuna bakar mısın?
Woo, woo. Çok korkunç.
Köfte. Ha ya kızım gitsene.
Ve dev gibi.
Allah Allah. Allah Allah.
Bekle. Zıpla zıpla zıp. Ya.
Şuraya mı zıplayacağız?
Çabuk çabuk ya. Ama arkadaşlar İzzet, sen kızı bekliyorsun ya.
Aa! Ben kızı beklemiyorum. Şu an baktım köfteleri teker teker sırayla atıyor. Bunu at. Evet bu oldu.
Çabuk çabuk.
Bu oldu. Evet.
Çabuk.
Çabuk ve buraya geç.
Evet.
Checkpoint yaptık arkadaşlar. Anam.
Öndeki çocuğa baksana. Arkadaşlar öndeki arkadaş da bizi bekliyor ama İzzet abiniz lütfen kenardan.
Aa bir dakika. Evet şu herhalde bak. Buymuş evet. Buymuş demek ki.
Ortadaki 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 ortadaki.
Evet şu ortadaki.
Yes.
Aa şuna bakar mısın?
Bak o karakter burada.
Öyle bir son çabuk diğer tarafa ulaşmak için bu baloncukları kullan diyor. Nerede baloncuk?
Aa, uçuyor geliyor ya aşağıda. İşte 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 işte. Çabuk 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 çabuk. Öldün öldün.
Aa zormuş bu. Bu çok zormuş arkadaşlar.
Ya burayı geçmen lazım. Zormuş mormuş deme ya, geç şuraya.
Oyunu burada bırakalım.
Çok da zor değil. Aa, buradan bak. Aa, evet, checkpoint olmadık.
Ay burası çok zormuş ya.
Hemen bekle şimdi, bekle balonlar. Çabuk atla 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 atla. Geçti. Aa! Aa! Aa!
Ah.
Sakın o çizgilere gel bak. O checkpoint oldu mu?
Checkpoint yaptık.
Tamam.
Oh be.
Zıplayarak zıplayarak.
Arkadaşlar tamam zıplayacağım gün. Sakin ol.
Ama ben ya anlamadın zannettim.
Sakin olur musun?
Anlamadın zannettim. Ne yapayım ya?
Evet buraları da geçiyoruz. Burası basitmiş. Oyunu bilmiyoruz arkadaşlar. Vallahi neyin?
Domatesler, salatalıklar mı? Salatalık diyor mu?
Evet.
Domates dilimleri ve salatalıklar.
Şuraya da geçtik. Şuraya da geçtik. Şuraya da geçtik.
Yeah!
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 Aa!
Ana!
Allah! Burası çok tehlikeli. Allah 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 Allah.
Ben geri gideyim en
Geri bas, geri Bas, geri bas. Geri bas arkadaşlar. Bayağı zormuş. Dur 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 dur. Şeyden gör, yandan gör, yandan. İzzet yandan. Ya, yandan gör diyorum sana ya kendini. Çok zor. Çok zor.
Şöyle yapalım.
Evet geç. Bekle. Çok hızlı iniyor. Tamam bekle. Bekle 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 bekle. Bekle. Geç. Bekle. Ha. Geç. Bekle. Okey. Allah'ım ne kadar zordu.
Hoppa! Ve bir checkpoint daha aldık. Ne diyor burada?
Yeah.
I don't wanna jump falan filan.
Evet tamam doğru. Haklı haklı doğru söylüyor.
Doğru, haklı haklı. Kes.
Doğru söylüyor arkadaşlar.
Ana orada ben uzaklık yakınlık şeyimi kaybettim.
Gözüm seyirmeye başladı arkadaşlar. Uçacağım birazdan İzzet abinize. Ya basit yerlerde yanma ya. Bak yani.
Hop. Tamam.
Ucu ucuna gittin, ucu ucuna, ucu ucuna. Oraya gitmen gerekiyor mu?
Ama buradan.
Oradan oraya nasıl zıplayacaksın ya? Oo!
Oo! Aa.
Uçtuk.
Oo! Evet uçtuk. Buradan buraya mı uçacağım acaba? Nereye gideceğim Gönül?
Oradan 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 oradan. Evet devam burada. Kapıdan geçeceğiz. Yeah!
Hoppa! Hop!
Girdik ve kapıdan acaba
Ha, buradan geçiyormuş. Ne oldu burada şimdi?
ne oldu ya? Korsan mı olduk bir anda?
Safe. Anahtarı bulmamız lazım herhalde.
Aa, anahtar göremedik biz. Çekmecelere bak, çekmecelere. Çabuk çabuk herkes buldu gitti, biz bulamadık.
Evet.
Aa! Yeah, ne kadar çabuk bulduk.
Ya çok çok korktum ya.
Allah'ım Allah'ım. Ne kadar şanslıyız. Neresi açılıyor? Bu kapı mı açılıyor acaba? Bu bizim girdiğimiz kapı değil mi zaten?
Evet. Açtık kapıyı.
Aa, oradan mı geçeceğiz?
Evet gittik şu an. Evet. Burası neymiş böyle?
Ay çok zorlaşıyor. Gitgide zorlaşıyor.
O formula nerede? Ne formulası?
Bunlar para arkadaşlar. Demir paralar ve evet banknotlar.
Buradan git. Buradan git diyor herhalde. Şöyle git diyor. <clears throat>
Banknotlar. Banknotlar.
Evet, buradan da gittik.
Evet evet.
Buradan da gittik.
Çok güzel gidiyorsun İzzet. Evet. Bak şu çaprazdan gidemez misin?
Gideceğiz. Aa, bir anahtar daha mı lazım bize?
Nerede? Hayır canım, ne alakası var?
Kızım bir git ya.
İzzet anahtar manahtar. Aa. Aa. Nereden bulacağız? Koca devasa bir anahtar lazım olacak bize de. Nereden bulacağız kardeşim?
Aa, biz karşıya geçeceğiz buradan ya.
Takip et, takip et.
Evet.
Arkadaşları takip et. Arkadaşlar, arkadaşlar. Heh, yol gösterin bize.
Evet, burayı da geçtik. Ve kaçıncı bölümde olduğumuzu bilmiyorum.
Oo, nereye geldik böyle?
Ana.
Aa!
Aa! Aa!
Oo! Ay çok kötü yakalandık birdenbire. İnanmıyorum. Çabuk çabuk geliyor, hemen geliyor, çabuk.
Ana vallahi geliyor.
Ya! Çabuk koş! Koş koş! İzzet durma! Zıpla zıpla, bunlara sakın gelme.
Ana arkamda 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 arkamda.
Aa, çok dibinde dibinde arkadaşlar, bu ne be? Aa, şuradan girecek misin? Ne yapacaksın sen?
Hayır.
Hayır hayır, ileri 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 ileri. Woo!
Aa, niye durdun?
Aa! Durdum belki ben.
Ay niye durdun orada arkadaşlar?
Ay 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 ay.
Orası durulacak yer miydi ya?
Ah! Neden durdu ya? Neden durdum? Neden durdu?
Of! Koş koş koş!
Niye durdum? Koş.
Şu kızı yeseydim bari.
Koş.
Onu yemetseydim.
Koş. Koş.
Aa, koş! Çabuk çabuk devam. Sakın bunlara gelme. Aa! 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 Sakın arka. Ay, Allah'ım duruyor ya. Durmasana be adam. Koşsana.
Kafasını görmek istiyorum böyle.
Sen arkana geliyor mu diye bakmak mı istiyorsun?
Evet.
Bakamazsın, yer seni yer. Sakın bakma, anında yakala. Şuradan gir gir gir. Ay niye yavaşladın? Aa gitti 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 gitti.
Ah gitti.
Allah'ım Allah'ım ya. O neydi be? Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Ve girdik. Oyun bitti mi? Bitti mi oyun?
Hayır ne bitmesi. Bak buradan devam ediyoruz.
Evet. Şuradan. Ay.
Ay ne oldu ya?
Ay ne oldu böyle?
Ay tavanla birleşiyorsun, böyle şey oluyorsun.
Evet. Şuradan şöyle geçiyoruz.
Dikkat et biraz. Ay bu ne?
Aa, buton var burada. Gönül.
Aa ona basınca ne olacak acaba? Neresi? Ay! Aa, aa o şey kaya parçasına mı değdin?
Ya.
O yüzden mi oldu?
Yok. Kaya parçasını.
Devam eder misin? Oraları.
Aa, vallahi bu ya çok basit yerlerde yanıyorum ya.
Allah sen sabır ver ya Rabbi. Sen sabırlar ver bana ya Rabbi.
Evet bu da bitti. Evet bu da bitti.
Şu kapı açılacak bak.
Yeşile bas.
Gördün mü hangi kapının açılacağını?
Aa, yeşil olmamış Gönül.
Zıpla zıpla zıpla. Zıpla.
Ha, zıplamam mı gerekiyor?
Ben sana zıpla deyince zıpla. Bekle. Koş. Zıpla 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 zıpla. Ay yani toparlayamadım kendimi. Ne oluyor? Çok heyecanlandım. <laughs>
Abi burada bir daha mı var ya? Bir şey daha mı var burada?
Ne bileyim sen nereye?
Aa ne oldu? Nereye gittim?
Aa, ne oldu?
Ne yaptım ben?
Aa! Değme onlara, değme.
Onları değmemek mi lazım?
Değme. Ben ne diyorsam onu yap. Ben ne diyorsam. Ay tırman tırman tırman. Git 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 git. Tamam. Çek baytak.
Aa anladım ben. O <laughs> kutulardan olmuyor. Kutulardan nasıl yapacağım ben peki ya?
Geliyor şimdi beş kardeş. Zıplasana.
Ha tamam.
Zıpla.
Gönül çok zor ya.
Bir burada yan. Ay! Allah. Ölü balık, ölü balık. Ölü balık, ölü balık. Rabbim ya Rabbim ya Rabbim sen.
Arkadaşlar buraya geçiyoruz. Bakın.
Sabır ver bana Allah'ım.
Bakın.
Ha oradan uçtan zıpla işte. Ha.
İzzet abiniz nasıl?
Ha.
Burası ne var burada?
İzzet abiniz, İzzet abiniz.
Bir şey var Gönül. Bir şey olacak burada. Yok ya. Yine böyle bir kalp malp var herhalde.
Nereye gidiyoruz ya? Zıpla.
Hop.
Oradan dönüp dönüp aşağı gidersin sen şimdi.
Ah!
Ya yine gittim ya. Dur.
Allah, Allah, Allah yardım et bana. Sabrımı sınıyor benim.
Ya hiç sevmediğim bir yer burası ya. Sevmiyorum.
Sabrımı sınıyor şu anda. Bakın arkadaşlar, ben çok sabırlı bir insanımdır. Sabrı geniş bir insanımdır. Kalp atışlarımı duyuyor musunuz?
Ne yapacağız?
Hızlanıyor. Kalp atışlarım hızlanıyor yani. Oradan bir aşağı düş. Bak oradan aşağı bir düş, aşağılara kadar bir git. Yerim seni İzzet. Vallahi yerim seni. İzzet tırman İzzet.
Ay.
Çek. Bir tane kalmış. Bir tane. Aa!
Ah. Ah.
Gibi yapsın ya. Bu neydi ya?
Ay. Çok korktum.
Ömrümü yedin ya. Zıpla be adam, zıpla zıpla.
Çok korktum.
Zıp zıp İzzet.
Ben gerçekten ben güzel oynuyorum bu oyunu ya. Ay oo.
Aa! Oo, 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 nereye gidiyor?
Aa, ne oldu?
<laughs> Oraya?
Ne oldu? Ne oldu?
Nereye gidiyor oraya? Ne oldu bize ya? Nereye düştük böyle? Aa, oyun bitti galiba.
Aa, oyun bitti.
Herkes gelmiş. Biz daha yeni gelmişiz. Herkes gelmiş ama.
Yok yok, daha var.
Vallahi herkes gelmiş. Al al, oyun bitti.
Bitti mi oyun gerçekten? Arkadaşlar oyun bitmiş. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Stres dolu bir Roblox oynadık arkadaşlar. Stres dolu bir Roblox oynadık.
Stres dolu değildi bence. Bence stres dolu değildi.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olup beğenilerinizi Gönül ablanıza göndermeyi unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.